Bizzat dinlemedim ama bir hocamın Mustafa İslamoğlu hiçbir şeriatta kardeşin kardeş ile evlenmesi düşünülemez. Allah birçok Adem yaratmıştır ve bunların çocukları yeryüzünde çoğalmışlardır. Orada bir kelime var, okuyamadım. Düşüncesi doğru mudur? Bunun rivayetten bir temeli yok. Yani birçok Ademler yaratmıştır. Abdullah İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan gelen teaddüd-i evadim dediğimiz bir rivayet var. Fakat zayıf bir rivayet bu. Abdullah İbn Abbas'a dayanıyor. Merfu değil. Efendim, sahabi kavli olarak gelmiş. Senedi de zayıf bir rivayet. Buna dayanılarak böyle bir şey söylemek doğru olmaz. Yemhullahu ma yeşâ'u ve yuthbit. Allah dilediği hükmü sabit kılar, dilediği hükmü ilga eder, nesh eder, hükümden kaldırır. Yani kardeş evliliği bugünden bakınca bize anormal görünüyor. Ama niye bugünden bakıyoruz? Niye kendi durumumuzu mutlaklaştırıyoruz? Kendi tarihsel durumumuzu mutlaklaştırıyoruz? Kendi şeriatımızı esas alıp başka şeriatlara bakmak ne kadar doğru olur? Her peygambere Cenab-ı Hak bir şir'a ve bir minhaç kılmamış mı? Kılmış. لِكُلٍّ cealna şir'aten ve minhaca. O zaman niye bizim şeriatımıza göre kıyaslıyoruz ki bunu? Rivayetler bize diyor ki Adem Aleyhisselam'ın her batında ikiz çocukları doğardı. Biri erkek, biri kız. Önce doğan erkek, sonra doğan kızla, önce doğan kız, sonra doğan erkekle evlenirdi. Çapraz yani. İnsan nüfusu yeteri kadar çoğalınca bu hüküm neshedildi. Artık kardeş evliliği, önce doğanla sonra doğan şeklindeki kardeş evliliği neshedildi. Yürürlükten kaldırıldı. Bunu söylemekte ne mani var ki? Yani yeri geldiğinde sahih rivayetlerin üstünü çizip bunları Kur'an'a arz edip bunlar uygun değildir demek diyen bir adam burada böyle bir sahabi rivayetine, o da senedi zayıf bir rivayete nasıl bel bağlar? Ne demek lazım? Evet.
Hocam, Şia'da bu itikat veya görüş olarak mevcut mu bilmiyorum. En azından İmamiye'de var mı? Yani bu Ademler meselesi onların kaynaklarında geçiyor. Birkaç yerde okumuştum. Süleyman Ateş de köşe yazısında bunu tasdik eden bir şeyler yazmıştı. İmam Cafer'e nispet edilen o İbn Abbas radıyallahu anh'ın sözüne benzer bir söz. Birden fazla Adem yaratıldığı şeklinde. Yani Şia'da böyle bir görüş var ama hani bu şu anın genelinde mi var, İmamiye mezhebinde var mı onu bilemiyorum yani.
İmam Cafer'e atfedilmişse bitmiştir zaten. <laughs>